Kahramanmaraş'ta güzel miniklerimiz için bir eğitim kurumuna konuk olduk efendim. Sizlere Özel Akademinik Kreş'ten sesleniyoruz.
Ben Akademi Minik Kreş Müdüresi Figen Gül.
Hı hı.
Ee, burada yeni başladım.
Çok güzel.
Ha, İnşallah güzel şeyler çıkarmaya çalışacağız.
Çok güzel. Kurumumuz ne zaman kuruldu? Burada miniklerimizle neler yapıyoruz? Biraz markamızı ve sizleri tanıyabilir miyiz acaba?
Kurumumuzun bu yıl üçüncü, dördüncü yılına geçtik.
Hı hı.
üç yıl, yılı bitirdik.
Çok güzel.
Ee, burada eğitim, öğretim, anne şefkati, ev sıcaklığı ortamında bir eğitim vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Yaş aralığımız kaçtır Figen Hocam?
Yani iki altı yaş arası pandemi döneminden geçiyoruz.
Hı hı. Evet.
Ha, bütün hijyenlerimizi aldık, bütün belgelerimizi aldık.
Hı hı.
Gayet güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel.